Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videodan ve yeni bir haftadan hepinize merhabalar. Bugün pazar, hava burada 38 derece. İşten geldim, inanılmaz bir sıcak var dışarıda. Bildiğiniz kaçarak geldim eve güneşten. Çünkü gözüme zaten güneş zarar verdi burada, biliyorsunuz. Daha fazla zarar görmemek için bildiğiniz kaçarak geldim evime kadar. Aşırı acayip bir sıcak var. Asla esmiyor. Yani burada zaten genç yaşta cilt kanseri görülme oranı çok yüksek bir ülke. Hatta ilk sırada arkadaşlar. Güneş burada gerçekten çok tehlikeli. Dünyanın bir ucunda yaşadığınızı gerçekten hissettiriyor size hava. O şekilde açıklayayım. Neyse, bu videomuzun konusuna gelecek olursak arkadaşlar, çok uzun bir video olmayacak. Bir önceki videolarım vlog tarzındaydı. Biraz Melbourne'ü turlamıştık sizinle ya da böyle biraz daha günlük bir videoydu. Bu videodan bana en çok sorulan sorulardan birini cevaplamak istiyorum. Başlıktan anladığınız üzere Avustralya'da İngilizce öğrenmek. Avustralya'da dil bilmeden sıfırdan gelip İngilizce öğrenmek mümkün mü? Ya da sıfır İngilizce ile iş bulmak vesaire vesaire konuları bildiğim kadarıyla deneyimlerimle sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak burada Avustralya'da kültürel çeşitliliği en fazla olan ülkelerden biri arkadaşlar. Yani burada kendi halkı çok az. O yüzden İngilizce konuşan insan sayısı tabii ki fazla. Dışarıda iletişim kurarken hep İngilizceye ihtiyacınız var. Ama şu şekilde okullar vesaire, okul dilleri vesaire İngilizce. Ama arkadaşlar Hintli çok fazla var, Türk var, işte İspanyol çok fazla var, işte yani burada bütün milletleri saymayayım ama gerçekten İtalyanı, Fransızı bir sürü toplum, bir sürü millet var arkadaşlar. O yüzden herkes kendi arasında kendi dilini konuşuyor. Ve burada kimse sizin dil bilmediğiniz ya da böyle cümleyi yanlış kurduğunuz zaman böyle tuhaf tuhaf, garip garip bakmıyor. Çünkü Avustralya'da zaten Melbourne özellikle geçimini dil okullarıyla sağlayan bir bölge. Dünyanın en yaşanılabilir şehri seçilmiş Melbourne bu arada geçmiş yıllarda. Yani kendini dil okullarıyla döndüren, yani ekonomisinin bir kısmını dil okulları oluşturan bir bölgede kendinizi dil bilmiyorsunuz diye yargılayacağınız bir yer değil. Ya da işte bir kahve sipariş verirken yanlış bir cümle kurdunuz ya da yanlış bir kelime kullandınız diye kendinizi kötü hissedebileceğiniz bir yer değil. Çünkü o kahve siparişi verdiğiniz insan da muhtemelen bir öğrenci ve buraya geldiğinde sizinle aynı seviyedeydi. Arkadaşlar Asya'dan da çok insan var bu arada. Koreli, Japon, Çin, yani gerçekten O yüzden kendinizi kötü hissedebileceğiniz bir ülke değil. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ve ben de geldiğim zaman sıfıra yakın bir İngilizceyle geldim. Şu an 3 ay oldu. Hala İngilizcem oldu iyi düzeyde diyemem. Kendimi biraz daha böyle utanmadan ya da nasıl diyeyim? Ben zaten bodozlama konuşuyordum arkadaşlar. Mesela bir şey mi söyleyeceğim? Onu o kahveden direkt söylüyordum. Cümleyi doğru mu kullanıyorum, yanlış mı kullanıyorum umursamadan. Doğru mu, yanlış mı bu yaptığım bilmiyorum ama böyle o cümlenin işte soru kipini başa koyayım, şunu şöyle yapayım, böyle yapayım diye kendimi germiyordum. Çünkü gerek yok. Yani siz bir şeyi isteyeceğiniz zaman onu göstermeniz, mimikleriniz, her şey zaten karşı tarafa bunu anlatıyor. O yüzden ilk başta böyle şeyler için kendinizi germenize gerek yok. Ve sıfır İngilizce ile de iş bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir sürü Türk restoranı var. Uber yapabilirsiniz vesaire. Tabii ki Uber yapmayı tavsiye etmem. Önceliğiniz buraya gelip öğrenci vizesiyle gelip dil öğrenmekse Uber yapmak size İngilizce konusunda hiçbir şey katmaz arkadaşlar. Ekstra iş olarak yapabilirsiniz ama tamamen Uber yapmak size İngilizce konusunda hiçbir şey katmaz. Yani bunu söylüyorum çünkü uygulamadan kabul ediyorsunuz. Yemeği karşı tarafa götürüyorsunuz, işiniz bitiyor. Tekrar aynı şey, aynı şey, aynı şey. Bu size dil konusunda hiçbir şey katmaz. O yüzden önceliğiniz dili öğrenmekse bence öyle olmalı. Çünkü dili öğrendikten sonra kendinize daha güzel iş kapıları açacağınız için buraya geliyorsanız önceliğiniz dili öğrenmek olsun arkadaşlar. Ben öyle yapmaya çalışıyorum. Diyorum ki tabii ki geldiğiniz zaman insan daha çok para kazanmak istiyor, birikim yapmak istiyor vesaire, bunları anlayabiliyorum. Ama dil öğrendiğiniz zaman daha fazlasını kazanacağınızı düşünerek ilk başta dile odaklanmak. Dil tamam olduktan sonra zaten yani kapılar size açılacaktır. Çünkü bence yani Avustralya'da iş imkanı çok fazla arkadaşlar. Yani ben normal bir günde dışarıda yürürken bile kafelerin kapısında çok fazla ya da işte kurumsal firmaların bile kapısında görüyorum. İş ilanları görüyorum yani arkadaşlar. Onu geçtim, fabrikaları var. O su var, bu su var. Yani iş bulamama gibi bir şansınız yok. Çok emek vererek ararsanız. Yani sıfır İngilizce ile gelirsiniz, Uber ya da Türk lokantalarından başlarsınız. Sonra biraz geliştirdikten sonra bulursunuz. Dediğim gibi önceliğiniz Biraz daha İngilizcenizi geliştirmeye yönelik olursa daha iyi olur. Kendinizi konuşamıyorsunuz diye kötü hissedebileceğiniz bir yer değil. Çünkü burada herkes sizin gibi başlıyor. Ya sizden iki seviye ileride biriyle karşılaşırsınız ya sizinle aynı seviyede biriyle ya da konuşamayan, sadece kendi dilini konuşan biriyle karşılaşırsınız. O yüzden burası gerçekten 3 aylık deneyimime dayanarak söylüyorum ki öyle bir yer değil. Ya sıfır İngilizceyle işte iş bulabilir miyim, kendimi ifade edebilir miyim, yalnız gelsem işte ne olur, ne biter diye düşünenler için bu açıklamayı yapıyorum. Yaparsınız arkadaşlar. Biraz kendinize güvenin ve bildiğiniz bir şeyi ya da isteyeceğiniz bir şeyi bir kelimeden türeterek istemeye, söylemeye çalışın. Konuşmaktan çekinmeyin. Çünkü buradaki herkes öğrenmek için burada. Tabii ki her toplumdan bahsetmiyorum ama geleceğiniz zaman muhtemelen o dil okulunuza yakın ya da city'ye yakın alanlardan bahsediyorum. Sizi herkes anlamaya çalışan insanlar olacağı için bu konuda bir korkunuz, endişeniz olmasın. Dediğim gibi işte bulursunuz, evde bulursunuz. Yani İngilizceniz yok diye kendinizi geri adım atacağınız bir durum yok. Onun dışında Avustralya İngilizcesinden bahsedelim biraz. Arkadaşlar, gerçekten çok farklı bir İngilizceyle konuşuyorlar. Size örnek vermem gerekirse biz suya water diyoruz mesela. Onlar water diyor. Water. Mesela dörde biz four diyoruz. Onlar four. Four diyor. Sadece four gibi. Bu tarz mesela ben parfümeride çalışıyorum. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Daha önce paylaşmıştım bunu. Numaralarını alıyorum mesela. Sıfıra O, four, sıfıra O diyorlar. Mesela biz zero diyoruz. Onlar O diyor. Dörde four diyoruz, four diyorlar vesaire. Böyle ve çok hızlı konuşuyorlar. Kendi halkından bahsediyorum. Çok hızlı konuşuyorlar. Ya bunda da siz yavaş konuşmasını istediğiniz zaman insanlar yavaş konuşuyor zaten arkadaşlar. Ve gerçekten çok bence çok kibar insanlar olduğu için mesela kimse sizi anlamadığınız için böyle şey yapmıyor. Neden anlamıyorsun, işte söylemeyeceğim bir daha vesaire gibi bir tepkiyle karşılaşmıyorsunuz. Tekrar daha yavaş söylüyor ve size hızlı konuştuğu için sizden özür diliyor mesela. O yüzden arkadaşlar sizi rahatlatmak için vesaire bu videoyu çekmiyorum aslında. Size gerçekleri anlatıyorum. Kendinizi kötü hissedebileceğiniz bir durum yok. Benim de şu an İngilizcem hala kötü bence. Yani bir kahve siparişi verebiliyorum belki ama bazen karşımdaki çok farklı bir kelime kullandığı zaman, çok farklı olmasına da gerek yok. Farklı bilmediğim bir kelime kullandığı zaman hala bence kelime eksiğim çok fazla var. Anlamıyorum, böyle bakıyorum suratına. Ne demek istediğini bilmiyorum çünkü.
Ama sonra hani diyorum ki kendini kötü hissetme. Çok iyi olduğun bir şey yapmak için burada değilsin. Öğrenmek için buradasın. Çok iyi İngilizce bilseydim burada olmazdım zaten diyorum arkadaşlar. O yüzden yaparsınız. Kendinize güvenin bu konuda. Çünkü mesela dün 3 yaşındaki çocuklarla vakit geçirme şansım oldu. Gerçekten 3 yaşındaki bir çocuk nasıl öğreniyor İngilizceyi? Yazma bilmiyor, okuma bilmiyor. Sadece duyarak. Burada gerçekten çok fazla duyacağınız ortama giriyorsunuz. Mesela atıyorum trende gidiyorsunuz. İnsanlar arkadan konuşuyor. Belki o an dinlemiyorsunuz ama kulak aşinalığınız oluyor ona sürekli. Ya da bir kafede oturuyorsunuz, arkadaşınızla kendi dilinizi konuşuyorsunuz. Dün Ilgaz'la bunu konuştuk. Arkadaki insanlar İngilizce konuşuyor. Siz oradan yine dinlemeseniz de duyuyorsunuz arkadaşlar. Onun işleniyor yani size. Onun dışında gerçekten dinlemek, yani çocuk gibi öğreniyorsunuz sıfırdan öğrendiğimiz için. Çocuk gibi öğrenmemiz gerektiği için hiç bilmeyen, yeni doğan bir çocuk nasıl öğreniyor konuşmayı? Annesinin babasının söyledikleriyle, duyduklarıyla ya da onların söylediklerini tekrarlayarak. Bu şekilde burada dinleme, duyma bence gerçekten o yüzden buradayım ben de. Bir dili öğrenmenin en güzel ve en kolay yolu o dili konuşan insanların arasında yaşamak arkadaşlar. Çünkü siz farkında olmadan o dile karşı aşinalığınız oluyor. Kulağınız alışıyor ya da mesela bir cümlenin veya bir kelimenin nasıl söylenmesi gerektiğini sürekli duyuyorsunuz mesela. Biraz ezbere dayalı gibi oluyor. Yani onu duyuyorsunuz, sonra siz söylüyorsunuz. Siz kullanıyorsunuz o kelimeyi, cümleyi, her neyse. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar, lütfen kendinizi bu konuda kötü hissetmeyin. Yani burada yaşayarak öğrenmeye geliyorsunuz zaten dili. Burası bence onun için güzel bir yer. Benim 3 ay oldu. Öğreniyorum. Hala bence çok çok eksiğim var. Hatta bazen diyorum ki acaba hani daha mı fazla hızlı öğrenmeliydim, yavaş mı ilerliyorum diye düşünüyorum. Ama her şeyin bir zamanı var. Gerçekten. Bu yüzden kendinize bir zaman tanıyın dili öğrenmek için de. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bana sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara genelde dönmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadarıyla. Bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.